Evet. Çok değerli basın mensubu arkadaşlarım. Fazla vaktinizi almamak için ben bir şeyler söyleyeyim. Ama ben sözleri çok uzatmayayım. Bugün uygun görürseniz sizlerin bana sormak istediği varsa o sorulara cevap vermeye çalışayım. Tabii günün anlamında fazla sıkıntıya sokmadan, sizlerin vakti azdır, işleriniz vardır. Fazla vaktinizi almadan böyle bir kahvaltı, istişare toplantısı yapalım istedim. Gününüzü kutlamak istedim. Onun için bir aradayız. Hepinize teşekkür ediyorum. Hemen hemen davet ettiğimiz bütün arkadaşlar buraya icabet ettiler. Birkaç arkadaş il dışına çıktı. Onlar da kendileri sağ olsunlar dün bizzat belediyeye gelerek mazeretlerini bildirdiler. Bu çok güzel bir şey gerçekten. Tekrar hoş geldiniz diyorum. Çalışan Gazeteciler Gününüzü kutluyorum. Tabii biraz önce Güngör abi bana bir soru yöneltti. Çalışan Gazeteciler Günü niçin ilan edilmiş gibilerinden. Ben de tabii biraz dilimin döndüğünce anlattım kendilerine. Tespitlerimi, bilgilerimi aktardım. Beğendi, teşekkür etti ama birazdan kendisine bir söz verelim. Bugünün anlamını kısaca kendisinden dinleyelim benden sonra. Daha hoş olur, daha güzel olur. Öyle devam edelim inşallah sohbetimize. Arkadaşlar malumunuz 2015 yılına girdik. 2015 yılına girerken geride bir 5 yıl bıraktık. Belediye olarak ve belediye başkanı olarak. Birçok projeleri tasarladık, birçoğunu hayata geçirdik. Hayata geçiremediklerimiz oldu. Bunları kamuoyuyla paylaştık. Özellikle benim görevde bulunduğum 6. yıla giriyoruz artık. Mart ayında 6. yıl olacak. Basınla çok güzel bir diyalogum olduğunu düşünüyorum. Sizlerle yani. Seviyeli, etik, eleştiriye açık ama yıpratılmadan, haksız eleştiri yapmadan seviyeli bir basınla diyaloğumun olduğuna inanıyorum. İnşallah öyledir. Sizler ne dersiniz bilmiyorum. Adaletli olmaya çalıştık. Tabii ki yerel basının hangi sıkıntılar içinde yaşadığını çok iyi bilen biriyim. Geçmişteki görevde bulunduğum zamanlardan, burada Anamur'da belediye başkanı görevde bulunduğum süre içinde yerel basının sıkıntılarını çok iyi biliyorum. Sorunlarını çok iyi biliyorum. Ne yazık ki toplumumuzun bakış açısı da biraz farklı. Bunda tabii birçok arkadaşları tenzih ediyorum ama yerel basınında kendini bir şöyle gözden geçirmesi gerektiğine inanıyorum. Yerel basın biraz ulusal basından farklı olarak her an bizlerle, vatandaşlarla, sivil toplum örgütleriyle göz göze yüz yüzeler. Yani her an içimizde yaşayan bir kurumun mensuplarısınız.
Sizler bizi izlediğiniz kadar bizler de gerçekten sizleri izliyoruz. Ve sizlerin yaptığı haberler, yaptığınız davranışlar, duruşunuz, zannetmeyin ki tek taraflı siz izliyorsunuz. Biz de izliyoruz. Karşılıklı izliyoruz. Ve çoğu zaman takdir ettiğimiz konular oluyor. Çoğu zaman sizin nasıl bizi eleştirdiğiniz gibi biz de sizi eleştiriyoruz. Ama bizim eleştirimiz içimizden oluyor, sessiz oluyor. Sizinki sesli oluyor. Şimdi 6. yılımda birçok programlarda beraber olduk. Hemen hemen programlarımın tamamına çoğunuz katıldınız. Şunu anladığınıza inanıyorum. Mehmet Türe iyi niyetle yola çıktı. Mehmet Türe'nin tek beklentisi var. Güzel Anamur'umuza, güzel ilçemize, güzel halkımıza bir nebze olsun hizmet etmek. Geçen hafta müdürlerimle, başkanlarımla bir toplantı yaptım. Orada biraz sert konuştum. Dedim ki, bu görevin hakkını veremiyorsak burayı işgal etmeyelim. Bu görevin hakkını veremeyen bir belediye başkanıysam burada çok durmanın manası yok. Türkiye'de en fazla belediye başkan yardımcısı çalıştıran bir belediye başkanıyım dedim. Sizler de hakkını veremiyorsanız, gecenin birinde ikisinde 24 saat vatandaş size ulaşamıyorsa, sorunlara çözüm üretemiyorsanız siz de burada durmayınız gibilerinden bunu yine söylüyorum. Bizler verilen yetkiyi, verilen süreyi Anamur'un menfaatine kıt imkanlarla en iyi şeyleri yapamıyorsak, vatandaşla sizlerle diyaloğa girip Anamur'un sorunlarını masaya yatıramıyorsak, sorunlara çözüm üretemiyorsak, dert yanıyorsak, sızlanıyorsak, ağlıyorsak burada oturmanın manası yok. Onun için bakış açımız böyle. Gecemizi gündüzümüze katıp kıt imkanlarla güzel Anamur'umuza, ilçemize, memleketimize hizmet etmeye çalışıyoruz. Sık sık dile getiriyorum. Türkiye geneline baktığımız zaman ki eski görevimi biliyorsunuz. 5 ayrı doğuda, 5 ayrı da batıda illerimizde çalıştım. Değişik görevlerde bulundum. Anamur cennetten bir köşe. Lütfen bunu Anamur'da yaşayanlar anlasın. Anamur'dan dışarı çıkmayanlar bunun farkına varsınlar. Anamur cennetten bir köşe. Huzuruyla, barışıyla, kardeşliğiyle, ekonomik yapısıyla, kültürüyle, eğitim seviyesiyle gerçekten Anamur cennetten bir köşe. Ama Anamur'da sıkıntılar yok mu? Sıkıntılar var. Ben zaman zaman hiç çekinmeden dile getiriyorum. Sivil toplum örgütleri yetersiz. Sivil toplum örgütleri yetersiz. Nasıl yetersiz? İş konuşma bölümüne gelince hepimiz varız ama icraat bölümüne, Anamur'a bir şeyler yapma bölümüne gelince ne yazık ki sağdan baktığın zaman 5, soldan baktığın zaman 5. Onun dışındakiler yok. Yok olmuş gitmişler.
Birazdan bunu ben biraz açmak isterim. Onun dışında esnafçılık, esnafın iş ahlakı, bunu itiraf ediyorum, bunu yanlış yorumlamayın lütfen. İş ahlakımızı biraz toparlamamız gerekiyor. Anamur'a gelen, artık Anamurlu olmuş, Ankara'dan, Konya'dan, İstanbul'dan vesaire gelen insanların sık sık bana dert yandıklarına şahit oluyorum. Ben az önce arkadaşlarla yakın bir sohbet ederken, ben 6 yıldır Anamur'dayım. Ama bütün bilgiler bana aktığı için sanki doğma büyüme Anamur'daymış gibi kişileri, insanları tanıyorum artık. Çünkü bütün bilgiler bana akıyor. Ve bakıyorsun bilgiyle donanmışsın, hiç görmediğin olayları, hiç yaşamadığın olayları sanki yaşamış gibi bilgi sahibiyim. Onun için Anamur'da esnafımız, ticaret yapan insanlarımız biraz kendini toparlayacaklar. Otellerimiz, motellerimiz, buranın sahipleri, çalışanları kendilerini biraz toparlayacak. Bir örnek vereyim. İşte oryantiring yarışması yaptık. Anamur'a 1500 kişi geldi. Otelcileri biz topladık hepsini. Ve onlara sanki bir personelmiş gibi odanız temiz olacak, servis güzel olacak, yemekleriniz taze olacak, kılık kıyafetiniz düzgün olacak vesaire vesaire. Her otele de birer tane görevli gönderdim ben. Niye? Anamur'a dışarıdan gelenlere mahcup olmayalım. Anamur'a bir daha gelsinler. Bir daha gelsinler, gelenler çoğalarak gelsinler gibi. Dolayısıyla yani Anamur cennetten bir köşe derken, memleketimiz güzel derken eksik ve noksanlarımız da var. Bunları toparlamamız lazım. Arkadaşlar çok sizleri sıkmayayım. Geçmiş 5 yılda Anamur'da bir şeyler oldu biliyorsunuz. Benim acemilik dönemime geldi. Sizler dahil Anamurlu beni yeni tanıdı, birbirimizi tanıma dönemindeydik 5 yılda. Bir takım bir şeyleri yaptık. Bir şeyler değişti gerçekten. Bunları örnekleyebiliriz. Anamur'da ilkleri yaşadık. İçme suların dijital sisteme geçmesi, otobüslerin kartlı sisteme geçmesi, Hanımeli İhtiyaç Bankası, geri dönüşüm tesisi, onun dışında kültür ve gençlik sanat merkezimizdeki faaliyetlerimiz, sosyal ve kültürel faaliyetler, bunlara baktığımız zaman Anamur'da bir değişim var. Ama yeterli mi? Yetersiz arkadaşlar. Anamur'un daha sorunlarının belki %10'undayız, 15'inde, 20'sindeyiz. Fiziki problemler, sosyal ve kültürel faaliyetlerdeki yapmamız gerekenleri toparladığımız zaman daha çok çalışmamız gerekiyor arkadaşlar. Ben birazcık sitemkar konuşuyorum bugün. Birçok konularda yalnız bırakılıyorum. Çalışmalarımda yalnız bırakıyorum. Birçok sivil toplum örgütlerini ve kişileri bundan tenzih ediyorum. Her zaman Anamur için canla başla mücadele eden kurumlarımız da var. Sakın yanlış anlaşılmasın. Ama genele baktığımız zaman bir belediye başkanı olarak kendimi Anamur'un sorunlarında yalnız hissediyorum. Biraz daha destek lazım. Resmi kurumlarla, sivil toplum örgütleriyle, siz değerli basın mensuplarıyla biraz daha Anamur'a sahip çıkmamız lazım.
Anamur'a sahip çıkmak, Mehmet Türek'e sahip çıkmak anlamına gelmesin. Mehmet Türek'i eleştirmek, Mehmet Türek'i engellemek şahsıma değildir, Anamur'adır. Onun için sorunlar yaşıyorum bazen ama bunları hep içimize atıyoruz. Hiç dışarıya hissetmiyoruz. Çünkü dedik ya, burası ağlama, mazeret uydurma yeri değil dedik. İnşallah geçmiş 5 yılda güzel şeyler yapıldı ama yetersiz. Önümüzdeki 5 yılda, hatta düzeltiyorum 10 yılda 2023'e kadar plan program yaptık, proje yaptık. Heyecanımız ilk günkü gibi devam ediyor. 2007'de 2008'de nasıl geldik, bir heyecanla bir ekip kurduk. O heyecan artarak devam ediyor. Artık biraz daha Anamur'u tanıyan, Anamur'un sorunlarına hakim, insanları tanıyan, daha doğrusu sizleri de tanıyan bir belediye başkanıyım şu anda. Onun için sorunları doğru tespit, projelerin üretilmesi, işbirliği yapılacak kurumlarla işbirliği yapılması ve çözümüne doğru gidilmesi. Geçmişte biliyorsunuz birçok konuşmalarımda ben birkaç ayak dedim, 3 ayak var dedim Anamur'un gelişmesi için. Devlet yatırımlarının gelmesi dedim, her zaman söylüyorum. Ve defalarca söyledim, siyaset yapmıyoruz. Anamur üzerine siyaset yapılmaz. Sadece Anamur üzerinden çalışma yapılır, işbirliği yapılır. Ve devlet yatırımlarının artık gelmesi lazım. Bunlarda neler var? İşte yapılmakta olan yolların bir an önce bitmesi lazım. Limanımız yapılacak, yapılacak, yapılacak. Kullanılamayan, kullanılmaz raporu olan bir limanımız var. Limanımızın yapılması lazım. Antik kentimizin bir ele alınması lazım. Yeni baştan bir restore edilmesi lazım, tanıtılması lazım. Mamure Kale'mizin ki Türkiye'de ve dünyada ayakta kalmış nadir kalelerden bir tanesidir. Canım sıkılıyor, moralim bozuluyor ama yetki alanımızın dışında bir şeylerin yapılması lazım. En son geçen hafta dayanamadım. Mamure Kalesi'ne buradan giderken palmiye ağaçları tamamen kaleyi kapatıyor. Dikkatini çekmişti mi bilmiyorum.
Evet.
Yazı yazdım oranın sahibine. Geçen hafta kültür müdürlüğüne yazdırdım. Bu palmiyeleri yıkacaksın, keseceksin dedim. Kalenin buradan giderken görüntüsü ortaya çıkacak dedim. Müze müdürlüğüne yazı yazdım. Doğudan gelirken sazlıklar, kargılıklar kalenin görüntüsünü yine kapatıyor. Müze müdürlüğüne yazdım 10 gün önce. Dedim ki yanıma bir ekip verilmesi, ekibin kontrolünde o sazlıkların temizlenmesi. Cevap olumsuz. İşte bizim yetkimiz dışında şuraya yazınız gibilerinden. Yani bir örnek verdim. Anamur'a sahip çıkmamız gerekiyor. Sadece benim sahip çıkmamla olmaz. Kıbrıs'a bir su götürüyoruz. Asrın projesi. Tamam, kabul ediyorum. Asrın projesidir. Kıbrıs'a bir barış suyu gidecektir. Orayı canlandıracaktır. Politik açıdan, askeri açıdan birçok artılara geçeceğizdir. Elimize kozlar geçecektir. Ama Anamur'u baştan sona yaran bir boru hattı. 3 tane mağdur edilen köylülerimiz, geçen hafta beraberdik biliyorsunuz. Proje güzel de Ankara'dan çizmekle bu işler olmuyor. Yerinde çizilmesi lazım. Yerinde sorunların tespit edilmesi lazım. Köylülerimize yapılacak evlerin köy yaşantısına, köylü çiftçi yaşantısına uygun çizilmeliydi. Tamam, devletimiz güçlü, Allah razı olsun. Triplex daireler yapmış.
Ama vatandaş diyor ki başkanım benim hayvan bağlayacağım yerde diyor fayansın ne işi var diyor. Zemin kat fayans diyor, ben buraya hayvan bağlayacağım vesaire. Demek istediğim devlet yatırımlarının zamanında yerli yerinde ve yerinde incelenerek yapılması lazım. Kıbrıs'a gidecek boru hattının baştan sona Anamur'a yardığı yollar var.
Hemen söyle.
Bizim görevimiz olmamasına rağmen devlet su işleri ve ilgili müteahhitin yapacak olmasına rağmen yapılamadı.
Resmi dik çeksin. Makineyi dik çeksin.
Biz el koyduk, baştan sona asfalt yaptık, kışa yetiştirdik. Bunun gibi mağaralarımıza el atılması lazım.
Kamera çekiyor.
Mağaralarımızın elden geçirilmesi lazım.
Görüntü çekiyorum.
Onun dışında stadyumumuz var biliyorsunuz. Stadyumumuzun elden geçirilmesi lazım. Müzemizin elden geçirilmesi lazım. Devlet yatırımların gelmesi lazım. Yerel yönetim olarak bizlerin de projelerinde proje yazıp her kanalı deneyerek yerel yönetimlerin görevleri olan bazı şeyleri yapmamız lazım. Atatepe'ye birazdan değineceğim. Atatepe projesinin bir an önce hayata geçirilmesi lazım. Sahil projesinin bir an önce hayata geçirilmesi lazım. Dragon Çayı ıslah projemizin hayata geçirilmesi lazım. Tarihi konaklarımızın bir tanesini kurtardık, bir tanesini bir iş adamımız kurtardı. 4 tane daha yıkılmak üzere olan tarihi konağımız var. Onların kurtarılması lazım. Anamur'un yeşil alan park sorununun çözülmesi lazım. Bunun gibi. Biz bunları çözmeye karar verdik. Plan projeler yavaş yavaş çiziliyor. Yerel yönetim olarak inanın 5 yıl sonra bu bahsettiğim birçok sorunları biz çözmüş olacağız. Ama yeterli mi? Yeterli değil. Bunun yanında Anamurluların Anamur'a sahip çıkması lazım. Yatırımcıların Anamur'a gelmesi için bütün kapıların açılması lazım. Anamur'daki yatırımcıların, Anamur'daki iş adamlarının, Anamur'daki tabiri caizse zenginlerin iş üreten, girişimci, istihdam yaratan diğer alanlara da kayıp yatırım yapmaları gerekiyor. Sadece sera değil, seranın yanında bazı iş kollarının da Anamur'da artık yavaş yavaş açılması lazım. Bir otel yapılacaksa Anamurlu yapsın. Bir market açılacaksa Anamurlu yapsın. Bir fabrika kurulacaksa Anamurlu bu fabrikayı kursun. Liman yapılacaksa Anamurlu bunun peşine düşsün, arkasını arasın ve Anamur'a bir şeyler verirsin. İhmal edilmiş bir Anamur inşallah önümüzdeki 5 yılda daha da güzelleşir. Arkadaşlar daha çok sizlerin sorularına ben cevap vermek istiyorum. Ama hazır burada bulunmuşken bu bina ile ilgili kısa bilgi vereyim. Biliyorsunuz binamız geçmiş 5 yılda kat karşılığı yapılmış belediyemizin bir binasıydı. Şu anda burası 80 kişilik restoran, 24 yataklı odalarımız birinci sınıf döşenmiş vaziyette. Zemin katta da kafeteryamız oluşturuldu. Yazın düğünlerin yapılması için çevre tamamen korunak haline alındı. Tel örgü içine alındı. Ve ikinci bir düğün salonu yapılması için pist oluşturuluyor şu anda. Yazın inşallah burada güzel düğünler, organizeler olacak. Ve burası belediyemiz tarafından 12 bin lira bir ücret Anamurspor'a ihaleye verildi. Anamurspor da bunu 50 bin lira nakit, her yıl nakit olmak üzere bir işletmeciye verdi. Burada amaç neydi? Anamurspor'a kaynak üretmek. İşte Türkiye'de amatör kulüplerde bir tek arkadaşlar, bir ilki gerçekleştirdik. Burası Anamurspor'un kaynak üreten bir merkezi oldu. Bunu çoğaltacağız inşallah. Onun dışında Sahil projemizin uygulama projesi çizilmekte şu anda devam ediyor ve Büyükşehir'le beraber sahil projesini hayata geçireceğiz. Onun dışında tarihi konaklarla ilgili kamulaştırma işlemlerimiz başladı, devam ediyor. Dragon Çayı ıslah projemiz köprüden başlayarak denize kadar olan bölüm çok güzel bir peyzaj uygulamasından geçecek. DSİ Bölge Müdürü'yle beraber çalışıyoruz. Onların izni gerekiyor. Onlar ıslah projesinin bu yıl içinde başlayıp bitirecekler. Arkasından biz başlayacağız. Ve son olarak Atatepe projemiz var biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün de saat 1'den itibaren gezmeye, ziyaretçiye açılıyor projelerimiz. Anamur Ortaokulu'nun spor salonunda saat 16.30'da da ödül törenimiz var. Ve çok güzel bir hazırlık yaptık. Sizleri tamamen hepinizi davet ettik. Davetiye gönderdik, ulaştı sizlere. Bekliyoruz. Atatepe projesi gerçekten bizim olmazsa olmazlarımız. Niye? Anamur'u tepeden gören, Kıbrıs'a tepeden bakan, Torosları arkasına yaslamış, mülkiyeti tamamen Anamur Belediyesi'ne ait olan, yani hazine falan arazisi değil, yani prosedür gerektirmiyor, 27 bin metrekarelik bir alan. Biz istedik ki buraya derme çatma bir şey yapmayalım. Ve bir proje yarışması başlattık 6 ay önce. Türkiye genelinden 128 projeye katıldı. İlçe çapında bir rekor. İşte yan tarafta sağ olsun hocalarımız var, profesörlerimiz var, jüri üyelerimiz var. Onlarla inşallah bugün 16.30'da beraber olacağız. Sizlerle beraber onları tanıştıracağız. Büyük çaba sarf edildi ve ilçe çapında bir rekorla 128 yarışmacı katıldı. Onları sergiliyoruz. Dereceye girenler belli oldu. 1, 2, 3 ve 5 mansiyon ödülü.